Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün de sizlere Kiwi marka tüy alma cihazı lazer epilasyon ürününün kutu açılışı ile karşınızdayız. Hadi başlayalım. Kutu içeriği incelemesi açılışını geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. I P L tüy alma cihazı özelliklerine bakacak olursak tüylerin yeniden çıkmasını engelleyen yeni I P L teknolojisi yoğun atımlı ışık, etkili ve ağrısız epilasyon için tasarlanmıştır. Tüm vücut kullanımına uygundur. Cilde dokunmadan çalışmamasını sağlayan mesafe sensörlü güvenlik ayarlarına sahiptir. Aydınlatma L C D bilgi ekranına sahip olan bu cihaz ayarlanabilir sekiz güç seviyesiyle dokuz bin flash darbe ömrüne sahiptir. Değerli dostlar, kutu açılışına baktığımızda, şöyle ürünü açtığımızda kutu içeriğinden bakalım. Şöyle bir kullanım kılavuzu, garanti belgesi. Şöyle kenara koyalım. Bir şarj kablomuz var. Şöyle bir gözlüğümüz var. Onu da göstereyim şöyle. Şöyle gözlüğümüz. Cihazı kullanırken bu gözlüğü kesinlikle kullanmanız lazım. Göz sağlığı açısından. Şarj kablosunu şöyle bir, ben uzunluğunu merak ettim bunu. Çünkü bunu kullanma aşamasında kablonun uzunluğu çok önemli. Ben çünkü cep telefonu kullanırken bile onu rahatlıkla söylüyordum. Kablo uzunluğuna bakacak. Kablonun uzunluğu güzel. Beni tatmin etti. Kablonun uzunluğu güzel. Bu hoşuma gitti. Şöyle cihazı da çıkaralım. Şöyle cihazımız bu şekilde. Tabanca gibi. Rahat, güvenli bir kullanım olanağı sahip bu ürün. Bakın tabanca. Şöyle şunu da göstereyim. Bakınız. Bunu bu arada değerli dostlar, böyle bir ürünü aldığınızda bu görmüş olduğunuz segmenti alkollü bez ya da iz bırakmayan bezle, gözlük camı temizleme bezi var ya, onunla rahatlıkla bu ürünü biterken de, bitme aşamasında da ürünü kullanma aşamasında rahatlıkla burayı güzel silin. Silmeniz yapmış olduğunuz tedavi amaçlı sağlığınız açısından bu çok önemlidir. Bunu rahatlıkla temizlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kutu içerisinden ürünlerimiz bunlar. Gözlük de çok önemli. Bunu da rahatlıkla söyleyeyim. Artı bir de kullanım kılavuzu, tuşların nasıl çalıştığını göstereceğiz. Kiwi marka lazer cihazımıza baktığımızda, tüy alma makinesine baktığımızda şurada güzel bir L C D ekranımız var. Burada bir soğutma girişi var. Burada görmüş olduğunuz soğutma hava girişi. Burada bir güç düğmemiz var. Biraz sonra göstereceğiz. Şarj kablosunu taktıktan sonra güç düğmesi nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Ayrıca burada görmüş olduğunuz bu ekrana bakacak olursak flash penceresi burası. Burası da flash düğmesi. Burası dediğim gibi zaten burayı çok temiz kullanmanız lazım. Alkollü bez ya da iz bırakmayan bezleri temizlemeniz gerekiyor. Bunu ekstradan sizlere söyleyeyim. Flash düğmesi bu şekilde. Ayrıca atış sayısını da bu tuş aracı da yapabileceksiniz. Burada ekranda şöyle takayım. Ekranda taktığımda burada zaten H R yazısını rahatlıkla görebileceksiniz.
Sizler de bu ürünü aldığınızda otomatik olarak devreye giriyor. Zaten cihazı açtığımızda burada bir soğutucu hızlı bir şekilde çalışacak. Onu göstereyim. Evet, soğutucumuz şu an hızlı bir şekilde çalıştı. Ayrıca şimdi diğer aşamalara bakacak olursak burada görmüş olduğunuz şu, burada bir A sekmesi çıkıyor normalde. Bu otomatik olarak devreye giriyor. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz kademe ayarlarına, yani epilasyonun flash sayıcı cihazına bakacak olursak bu tuşlara bastığımızda buradakiler sekiz farklı kademede, şu an birinci kademede. Siz her bastığınızda kademesini yükseltiyorsunuz. Daha sonra kademesini yüksek olduğunu düşünürse tekrar basıp kademesini eski hale getiriyorsunuz. Soğutucumuz bu arada güzel çalışıyor. Daha sonra cihazı yaklaştırdığınızda burada basma işlemlerine bakarak hızlı bir şekilde tedavinize başlıyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim gibi dokuz bin flash darbesine sahip olan sayaç göstergesi burada ekranda rahatlıkla panelde görebiliyorsunuz. Daha sonra geniş ısınma, ışınlama, ısınma ışınlama ayarı burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. dört nokta iki santimetre kare geniş ışınlanma alanına sahip olan bu ürünün sekiz farklı güç seviyesi var. Bunu da ekstradan sizlere göstermiştim. sekiz güç ayarını buradan basıp hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir arada ürünün güzel yanı mesafe sensörünün olması. Ürünü mesafe aşamasına yaklaştırdığınızda mesafe sensörü ona göre cildinizin hassaslığına karşı ürün onun şekilde randımanlı bir şekilde güvenli, hızlı olarak etkili bir şekilde çalışıyor. Cihazın kullanımına bakacak olursak fişi cihaza bağladıktan sonra ekranda H R göstergesi yanıyor. Güç düğmesini üç saniye basılı tutun, cihazı çalışmaya başlayacaktır. L C D ekran açıldığında sistemin çalıştığını rahatlıkla sizler de duyabiliyorsunuz. Başlattıktan sonra H R ışığının yandığını göreceksiniz. Flash penceresinde cildinize getirmelisiniz. Ekranda H R'nin yanıp söndüğünü göreceksiniz. Çünkü flash penceresinde yerleşik bir insan vücudu indüksiyon sensörü vardır ve sensör yakınızda cildi algılayacaktır. Ekrandaki H R yanıp sönmelidir. Aksi takdirde cihaz çalışmayacaktır. Ekrandaki H R ögesinin yanıp sönmediğini fark ederseniz yanıp sönmeye başlayana kadar cildinize yaklaştırın. Zaten burada uygun yoğunluk seviyesini seçmek için güç düğmesine tıkladığınızda sekiz farklı güç seviyesi vardır. Sizler de güç düğmesine tıklayarak gösterilen sırada herhangi bir ayar yapabilirsiniz. Bu sizin kullanma aşamanıza göre değişiyor. Kullanımdan sonra uygulama yapılan bölgeleri güneşe maruz bırakmadan önce tedavi, sonra en az yirmi dört saat bekliyorsunuz. yirmi dört saat sonra bile güneşe maruz bırakmadan önce tedavi edilen cilde tedaviden dolayı kızarıklık göstermediğinden emin olmanız gerekiyor. Güneşe çıktığınızda tedavi edilen bölgeleri örtün veya tedaviden sonraki iki hafta içinde bir güneş kremi kullanın. Tedaviden hemen sonra tedavi edilen bölgeleri koruması olarak güneş ışığı maruz bırakmak yan etki ve cilt reaksiyonlarının riskini artırabilir. Kiwi marka Tüy alma cihazını kullanımdan hemen sonra, uygulamadan hemen sonra uygulama yapılan bölgelere parfümlü kozmetikler sürmeyin. Koltuk altlarına uygulamadan hemen sonra deodorant kullanmayın. Derideki kızarıklıkları tamamen kaybolana kadar bekleyin. Yani bu cihazı kullandıktan sonra mümkün mertebede boyun alt bölgelerine kozmetik ürünleri kullanmamanız gerekiyor. Temizlik ve bakım durumundan bahsedecek olursak cihazı kapatın ve fişten çekip soğumasını bekleyin. Yani cihaz soğuduktan sonra cihaz için en iyi sonuçları ve uzun ömürlüğü sağlamak için cihazı her kullanımdan önce sonra gerekirse işlem sırasında temizleyin. Özellikle ekran camını çok iyi temizlemeniz lazım. Alkollü bez olur, gözlük camı, iz bırakmayan bez olmasına özen gösterin. Düzgün temizlemezseniz cihaz etkinliğini kaybeder. Çünkü cihazlık temizlik konusunda çok hassas. Cihazı veya herhangi bir parçasını asla musluk altında ve bulaşık makinesinde kesinlikle yıkamayın. Çünkü bunu yapanlar var. Bununla alakalı sorular çok geliyor. Cihazı temizlemek için asla ovma süngerler yok mu, aşındırıcı temizlik malzemeleri veya aseton gibi agresif sıvılar kesinlikle kullanmayın. Cihazın üstündeki sayaç sıfırlanınca kullanım ömrünü doldurmuş olacaktır. Bunu size ekstradan belirtmek isterim. Değerli dostlar, bugün sizlere Kiwi marka tüy alma cihazı ürününün kutu açılışıyla karşınızdaydık. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu ürünle alakalı kafanıza takılan sorular varsa videoların altına yazın. Bizler sizlere hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.